Herkese merhabalar Queenlerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size söz verdiğim gibi bugün evime köpek alıyorum. Evet Queenlerim, bugün önceki videomu izle e, önceki videomda e, bir A V M'de kalma çekmiştik yirmi dört saat. O videomda bir dahaki videoda köpek alacağım demiştim. Hatta o videoyu da izlemediyseniz gidip şu an izleyebilirsiniz. Hatta ben de videonun sonunda koyarım. Ee, şimdi bugün köpek alacağız. Ve onun ismini de siz belirleyeceksiniz. Evet. Ee, ne giyeceğimi ben önceden belirlemiştim. Tatlış bir şeyler giyeceğim. Çünkü beni sevsin istiyorum. Gerçekten. O zaman hadi giyinelim. Şunu giyeceğim. Evet, giydim bile. Bunu da böyle asalım. Gözlüğümü takayım mı? Bence takında ta takınca çok tatlı oluyor ve tacım da çok uydu. Ee, ve bir, bir de bu çantayı almak istiyorum. Tam bir mavi canavarı olduk. Queenlerim, şimdi birazcık makyaj yapalım. Yüzümüze bir güneş geldi. Evet, şimdi makyaj yapıyorum. Ben buraları hızlandıracağım Queenlerim. Queenlerim mük bence olduk. Saçımı da bir tarayacağım. Ee, bakayım şöyle. Saçımı düzleştir.
Şöyle. Şimdi koyayım şunu. Ve yüzüme şöyle mavi kremimden süreceğim. Pardon Queenlerim, yüzüme değil elime sürdüm. Şimdi e, bir de yüzüme şundan süreceğim.
Evet Queenlerim, hazırım. Kameramı alayım. Şöyle çantamı da dolduracağım. Queenlerim. Cüzdanımı. Ben telefonumu alayım. Telefonumu.
Evet, bu kadar doldurduk. Yeter zaten, biz çok fazla bir şeye ihtiyacımız yok. Bir de bir tane suluk alacağım kendime. Mavi olduğu için canım e, istedi suluk. Evet. Şimdi queenlerim gidebiliriz. Böyle şöyle bir gideyim. Ama birazcık da aç değil değilim. Neyse. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bir pet shop'a gideceğiz. Bir de hayvan barınağına. Ben hayvan barınağından almayı tercih ediyorum. Pet shop'ta çünkü iyi bakılıyor hayvanlar. Bir de e, böyle köpekler, ay, hayvanlar için bir dükkan var. Orada eşyaları var. Ben eşyaları almıştım. Şöyle göstereyim hatta. Burada eşyaları. Ama ben yatağını almayı unutmuşum. O yüzden yatakla oradan gidip alacağız Queen'in. O zaman e, gidelim. Evet Queen'lerim, şimdi gidiyoruz. İlk önce Pet Shop'a gitmeyi planlıyorum Queen'lerim. Şöyle açayım. Gidelim. Bay bay. Evet Queen'lerim, geldim. Ee, merhaba. Bu arada bro Pet Shop e, marketin içinde olduğu için markete gelmiş bulunmaktayız yani. Şimdi gidelim bence biz. Evet, burası Pet Shop. Queen'lerim, burada da yatak varmış. Ben buradan da alabilirim ama size göstereceğim yer de var. Oradan alacağım yani. Ee, buradan hemen bir göstereyim hayvanları. Pet Shop'taki hayvanlar böyle bakımlı, birazcık tüylü müylü böyle bakmışlar. Burada almayacağım. Ama yine de size göstermek istedim. Çok tatlılar. Alsaydım buradan şu gri kediyi alacaktım. Aa, yani köpek alsaydım da şunu alacaktım. E, çünkü köpek olarak en çok tatlısı o. Aslında bu da çok tatlı. Yani. Aa, ama buradan almayacağım tabii ki de. Şöyle. Hatta bu markette böyle bir e, çocuk oyuncakları yeri de var. Ama buradan hiçbir şey almayacağım. Sadece size göstermeye gelmiştim Queen'lerin. Bir de buradaki e, hayvanlara bakmak istedim. E, şimdi o zaman e, benim dediğim barınağa gidelim. Orada hayvan hayvanlar aç susuz kaldığı için ben oradan almayı tercih edeceğim. E, o zaman oraya gidelim. Şöyle çıkış kapısından çıkayım. Hanımefendi neden öttü sizde? E, bilmiyorum. E, bence bu sistemde bir hata var. E, üstünüze bakmam lazım. Çantanızı açabilir misiniz? Ya ne alaka ya? Ben hiçbir şey çal çalarım, çalar mıyım sence? Biz çaldık demiyoruz. Sadece bakmam lazım. Hmm. Hiçbir şey yok. Temiz. Kamera kayıtlarına bakabilir miyim? Of, al bak.
Hmm, tamam. Gidebilirsin. Herhalde sistemde bir hata var. Ay tamam. Gidiyorum. Evet Queenlerim, şimdi barınağa gidelim. Evet Queenlerim, şimdi dediğim barınağa geldik. Ben buradan hayvan almayı planlıyorum. Şöyle gideyim içeri. Hatta ben siz videoyu başlatmadan önce bu ikisi arasında kararsız kaldım. Sizce hangisini alayım ya? İkisi de çok tatlı geliyor bana. Ee, bu arada arkadaşlarım da şimdi gelecek. Onlar da fikir... Ya da onları arayayım Queenlerim. Ee, ilk önce Elizan'ı arayayım. Fikrini hangisini istiyor, istiyorsa. Ya görüntülü arayayım Elizan'ı.
Çıkart.
Alo kanka.
Efendim kanka.
Kanka şey e, kediyle köpek arasında kararsız kaldım da hangisini alayım?
Ee, bence köpeği al kanka.
Tamam kanka, görüşürüz. Çıkırt. Bir de kardeşimi arayayım.
Çıkırt. Alo.
Alo Yücel.
Efendim.
Sence kediyi mi alayım köpeği mi? Bir baksana. Bir tane hayvanı alacağım da.
Köpeği al bence ama kedi de çok tatlıymış.
Evet kanka ya, ikisi arasında çok kararsız kaldım.
Köpeği al bence.
Tamam kanka, görüşürüz. Ay kapatayım şu telefonu, şöyle koyayım. Allah. Ee, ben köpeği alıyorum. Evet Queen'im, köpeği aldık sonunda. Ay çok tatlı ya. Ay seni yerim. Queen'lerim bu arada taşıyacak yerim olmadığı için şu komediyi buraya. Bunu da elime alacağım. Aldık ya. Şimdi bu köpüşümüze sadece yatağı eksik oldu. Bir de pet e, hayvan eşyalarının satıldığı bir yere gideceğiz. Oradan da alacağız. Bu arada burayı da size göstermiş olayım. Böyle güzel hayvanlar var. Değişik değişik. Ama çok güzeller. Hu hu. Hu hu. Ay bu nasıl bir şey? Hem miyavlıyor hem avlıyor. Lütfen kedime sahip çıkalım. Ay kedi miydi o? Allah Allah. Neyse Queen'lerim, böyle hayvanlar var. Size gelebilirsiniz, adını falan da yani e, söylemiş olayım. Neyse o zaman e, köpeğimize e, yatak almaya gidelim. Evet Queen'lerim, geldim. Burası da böyle hayvan eşyalarının sattığı bir, satılık bir yer. Hayvan da satıyorlar. Ama biz buradan hayvan almayacağız. Eşya satın alacağız. Bu arada buranın kafesi de varmış. Ben çok açım demiştim ya sabah. Burada bir yemek yemeye ne dersiniz, yemek yemeye? Neyse. İlk önce eşyaları alalım. Sonra bir yemek yemeyelim. Ee, zaten her şeyi var. Bir tane daha mama alacağım. Yedek olsun diye. Bir tane e, poşet alıp bir tane poşet alabilir miyim ya da çanta gibi bir şey. Hmm, bir dakika bir bakayım var mı?
Maalesef yok. Ama size şunu verebilirim. Şunu içindeki eşyaları sat şöyle alalım. Bunu alabilirsiniz. Evet, teşekkürler. Sen burada dur aşkım. Evet. Şimdi buradan sadece sadece yatak alacaktık da yatak kalmadı galiba. Kalmamış galiba. Hmm, maalesef yatağımız kalmadı. Of. Ay, aynen Queen'lerin işte yatağım, yatak kalmamış. O zaman biz de ne yapalım? Yemek yiyelim gel. Bir dakika Queen'lerim. Bunu sevdin mi sen? Oh, miyav. Oh. Herhalde sevdi Queen'lerim. O yüzden ben bunu almaya karar verdim şöyle. Hatta şunu bırakalım biz. Şöyle. Evet. Bunu da içine koyalım. O zaman yemek gömelim sonra gidelim. Hmm, bir tane sandviç alabilir miyim? Peki. Buyurun. Ee, sağ olun. Şu masaya koyun. Benim elimde yer yok. Şöyle. Bilmiyorum, her yerim dolaşık yani. Şöyle. Yiyeyim. Evet Queen'lerim, gömdüm bir güzel. Şimdi e, gidelim buradan da. Evimize gidelim. Sonra videoyu da kapatayım Queen'lerim. O zaman biz gidelim. Bye bye. Evet Queen'lerim, evimize de geldik şöyle. Queen'lerim, o zaman videoyu ben burada bitireyim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle köpeğim de e, e, bir merhaba desin. Evet Queen'lerim, size görüşürüz diyor ve merhaba diyor. E, o zaman videomuzu kapatalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.